Ot ilacından önce bahçe aralarını suluyoruz. Tek bahçe, tek parça bura kaldı. Böyle ağır ağır gidiyorum. Kültivatör çekiyorum. 11'lik kültivatör. Ağır ağır gidiyorum ki meyve dökümünü en aza indirmek için. İster istemez gene dökülüyor da hızlı gidip çarptırıp dökene kadar. Şu şekilde güneşli yerlerde ot biraz fazla. Güneş vuran yerlerde bu ağaç hastalıklıydı zaten. Diğer taraflarda o kadar fazla ot yok. Gölge olduğu için ot da fazla çıkmıyor. Videoya bakacağız diye arada böyle direksiyon hakimiyeti kaybetmeler falan oluyor. Çok derin batırmıyorum, gene kezlek atıyor. Kezlek atması benim için iyi değil. Yani kültivatörde asıl amaç zaten toprağı havalandırıp olan otu kesmek. O yüzden böyle bazı yerlerde kollar ayarlı ama bahçenin dengesizliğinden dolayı bir taraf ağır batabiliyor. Ona da artık yapabilecek bir şey yok. Sanmayın yani motor boğuluyor, çekmiyor. Biz yavaş kullanıyoruz. İlla yazan olur yani. Yok motor daha 11'liği çekmiyor. Yok şöyle, yok böyle.
Şöyle şunları kenara doğru atalım. Çünkü buradan direkt eve geçeceğim. Temiz gitsin. İşi bitti bunun. Şöyle bir iki arayı da göstereyim hemen. Burayı sürmüyoruz. Burada hat çıkışı var. Boru çıkışı. Yani ne kadar belli oluyor bilmiyorum da. Güneş de vuruyor ya. Şöyle yakınlaştırayım. Bu şekilde. Zaten amaç toprağı havalandırıp otu kesmek. Yarın da ot ilacı sıkılacak buralara. Daha doğrusu bütün bahçelere 1-2 günde o sürer. Ondan sonra da bir piyasa işim var. Zehir işi. O bayağı uzun sürer. Onunla video çekemeyebilirim. Buraları da o gün kobrayla sürdüm. Bu şekilde. Buralara kaplama ot ilacı uygulamasını yapacağım. 6 ay süreli, yani şu bölgeden şöyle söyleyeyim, sürülmemiş yerden 2 karış dışa kadar, karşı taraf da aynı şekilde. Öyle bir önümüzdeki sezon kaplama ot ilacını bir deneyeceğim. 6 ay falan çıkmıyor dediler. Daha doğrusu babam pek şey bakmaz da o duruma. Yine de ben bir parçaya böyle, ya bu iki parçaya ya da bir tarafına denerim. Denemek amaçlı nasıl ne oluyor. Ağaca bir zararı var mı iyice sordurmak lazım tabi. Böyle. Böyle kısa kısa videolara ara ara devam edeceğim. Bugünlük video bu kadardı. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.